Bundan yaklaşık bir iki sene önce bir arkadaşımla böyle muhabbet ediyoruz. Bana dedi ki ya ne zaman seninle konuşsam bana o kadar iyi geliyor ki, bana çok moral veriyorsun, beni destekliyorsun, böyle enerjimi yükseltiyorsun, ne kadar pozitif bir insansın ya falan dedi. Ben böyle oldum. Ben pozitif. Nasıl ya falan. Birisinin benim hakkımda pozitif kelimesini kullanıyor olmasına inanamadım. Çünkü yani o sıralarda ben içimden kendimi o kadar acımasızca eleştiriyordum ki böyle her olayı kötü yanından bakıyordum. Bana kalırsa ben dünyanın en negatif insanıydım yani. Arkadaşım bana çok pozitif olduğumu söyledi. Dedim ki ben arkadaşlarıma karşı ne kadar pozitifim demek ki, yani onları hakikaten de böyle destekliyorum. Bana bir dertlerini anlattıkları zaman hep böyle onlara moral vermeye çalışıyorum, yukarı çekmeye çalışıyorum falan diye böyle bir farkındalık yaşadım o anda. Ama kendime böyle olamıyordum. Neden peki? Yani neden kendimize karşı bu kadar acımasızız, bu kadar kötü eleştiriyoruz kendimizi? O negatif düşünceleri neden susturamıyoruz? Her iç ses eskiden duyduğumuz bir dış ses aslında. Yani biz çocukken etrafımızda duyduğumuz şeyleri o çocuk aklımızla direkt doğru kabul ediyoruz ve onlara inanıyoruz. Ve o inandığımız şeyleri yetişkinlikte de bir alışkanlık haline geliyor o düşünme şekli. Yetişkinlikte de devam ettiriyoruz. Bu eskiden duyduğumuz dış ses ne olabilir? Sinirlenen bir ebeveyn olabilir. Sizi böyle sürekli aşağılayan, git gerizekalı falan <laughs> diyen bir büyük kardeşiniz olabilir. İşte okuldaki arkadaşlarınız olabilir. Sizi aralarına almamışlardır. Sizinle dalga geçmişlerdir. Salak salak <laughs> falan yapmışlardır. Yani bu gibi bir sürü olay yaşıyoruz çocukken. İlla kötü şeyler olması gerekmiyor. Hani bir deyiş vardır ya, cehenneme giden yol iyi niyet taşlarından örülmüştür diye. Şu anda size anlatacağım anlamda kullanılmış bir şey değil bu belki ama bana hep şöyle geliyor. Küçükken anne babamızın ya da arkadaşlarımızın son derece iyi niyetle yaptıkları şeyler bile bizim kendimizle ilgili yanlış inançlar oluşturmamıza sebep olabiliyor ve bu yetişkinlikte bize cehennemi yaşatabiliyor bu yanlış inançlar. Mesela atıyorum karnımız doymuştur, doydum dersiniz ama anneniz buna inanmaz, size hala yemek yedirmeye çalışır. Aslında çok iyi niyetle bir şey yapıyordur ama o anda size şu mesajı veriyor olabilir. Sen doyduğuna karar verebilecek beceriye sahip değilsin. Hatta eskiden bir program vardı, bu gelinler, kaynanalar, işte damat adayları hepsi böyle bir evde yaşıyorlardı. Orada Semra Hanım ve Ata diye bir oğlu vardı meşhur, hatırlar mısınız bilmiyorum ama böyle oğluna şey demişti. Sen aşık olduğunda anlamazsın, ben sana aşık olduğun zaman söyleyeceğim demişti. Yani o annenin hani aslında iyi niyetle yapıyor <laughs> belki bunu ama çocuğuna verdiği mesajı düşünebiliyor musunuz? Yani yetişkinlikte mesela birisi size bu şekilde konuştuğu zaman şey mantığını yürütebiliyorsunuz. Onunla ilgili bir problem bana bu şekilde davranıyor olması diyebiliyorsunuz. Ama çocukken bunu diyemiyoruz yani. Ve işte o inançlar, o düşünceler bir şekilde oluşuyor. Ama artık Yetişkinler olarak mantıklı ve mantıksızı birbirinden ayırma, yapıcı ve yıkıcı düşünceleri birbirinden ayırabilme yeteneğine sahibiz. Yeter ki bunun farkına varalım ve bunu değiştirmeye çalışalım. Çünkü düşünce şeklimizi değiştirdiğimiz anda gerçekten hayatımızı değiştirebiliyoruz. Yani bu şimdi size böyle bir o kişisel gelişim şeyleri gibi gelmesin, işte olumlu düşünen, öyle bir şey demek istemiyorum ben burada. Bilişsel terapi diye bir terapi yöntemi var. Belki duymuşsunuzdur. Bilişsel terapi yöntemi depresyon tedavisinde antidepresanlar kadar, hatta belki onlardan bile daha fazla etkili görülen bir terapi yöntemi ve bu bilişsel terapi şuna dayanıyor. Duygularınız hayatınızda olup biten şeylerden çok onlarla ilgili düşündüklerinizden kaynaklanıyordur diyor. Ve siz bu düşünce şeklinizi, düşünme alışkanlıklarınızı değiştirebildiğiniz takdirde duygu durumunuzu, görünüşünüzü ve hatta üretkenliğinizi bile değiştirebilirsiniz diyor. Yani aslında hayatınızı değiştirebileceğiniz anlamına geliyor bu. Ve bu bahsettiğim yeni bir buluş değil aslında. Bundan 2000 yıl önce Yunan filozof Epiktetos demiş ki, kişiler olaylardan değil onlar hakkındaki düşüncelerinden rahatsız olurlar demiş. Ve yine eskilerden bir örnek vereyim. Shakespeare Hamlet'in bir sahnesinde şöyle diyor. İyi ve kötü diye bir şey yoktur. Düşünce onu öyle yapar diyor. Yani bu düşünce çok uzun zamandır ortalıkta ama biz onu göz ardı ediyoruz ve böyle sürekli negatif düşünüyoruz, kendimizi eleştiriyoruz, eleştiriyoruz. Sen yeteneksizsin, sen beceriksizsin, aman o sana bakar mı, sen bu işi başarabileceğini düşünüyor musun gerçekten? İşte üf yine beceremedim vesaire vesaire. O düşünce seline kapılıp gidiyoruz çoğu zaman. Ama işte bu düşünce alışkanlığını değiştirebilmek gerçekten bizim elimizde. Hani işte demiştim ya, o arkadaşım bana böyle sen çok pozitifsin dediği zaman ben çok şaşırdım. Çünkü bana sorulsa ben gerçekten dünyanın en negatif insanıydım o sıra. Kendimi o kadar acımasızca eleştiriyordum ki yaptığı her işi yarıda bırakan, işte hiçbir işi böyle başarılı olacak kadar devam ettiremeyen bir insan olduğumu düşünüyordum. Ama etrafımdaki insanlara sorulsa onlar beni çok başka görüyorlardı. Çok böyle pozitif şeyler söylüyorlardı benim hakkımda. Ve ben hep diyordum ki keşke etrafımdaki insanların beni görebildiği gibi ben de kendimi öyle görebilsem. Ya da aslında şöyle söyleyeyim. Etrafımızdaki insanların bizi nasıl gördüğü de hiç önemli değil. Biz kendimizle ilgili gerçekten olumlu düşünme alışkanlığını oluşturabiliriz ve bunu oluşturduğumuz zaman gerçekten çok büyük bir fark oluşuyor hayatınızda. Ben bunu bizzat deneyimledim. Bunu nasıl değiştirdim? Öncelikle işte o düşünceleri kafada bir yakalamak lazım. O içimdeki ses konuşmaya başlayınca şöyle oldum. Ha, geldi yine benimki, işte bak konuşuyor, işte beni aşağıya çekmeye çalışıyor vesaire. Durumun farkına varabilmek çok önemli. Farkına vardıktan sonra da onun karşısına pozitif bir ses daha koydum. Yani eskiden o negatif ses böyle konuşuyordu yani. Ve ben de evet doğru haklısın ya, evet Ben rezalet bir insanım falan filan diye böyle kaptırıyordum gidiyordum. Ama şimdi artık onun karşısında konuşan bir de pozitif ses var. Bu YouTube kanalından örnek vereyim işte. Çok büyük keyif alarak yapıyorum ve gerçekten de çok kurcalamamaya çalışıyorum. İşte ne olacak, ne bitecek, işte başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım vesaire vesaire. Ama yine de zaman zaman bu negatif düşüncelere kapıldığımı hissediyorum. İşte böyle bu konuda başarılı olmuş insanlara bakıyorum mesela ve onlarla kendimi kıyaslıyorum. Kendini başkalarıyla kıyaslamak zaten yıkıcı öz eleştirinin en çok sevdiği şeylerden birisidir. Sizi hemen başkalarıyla kıyaslar. Der ki ya bak işte bilmem kaç bin takipçisi var, işte anlattığı konulara bak ne kadar orijinal. Sen onun kadar ilgi çekici ya da orijinal bir insan değilsin. Sen gayet sıradan bir insansın. Senin anlattıkların çok dinlenesi şeyler değil falan diye hemen böyle konuşmaya başlıyor o iç sesin. Sonra karşısındaki ses de diyor ki ya ne alakası var ya, Allah Allah, İlla çok orijinal fikirler mi ortaya koymak zorundayım? Yok, bu da olmadı değil mi?
Yo, bence oldu.
<laughs> Oldu mu?
Oldu.
Bak.
Oldu.
<laughs> Şu an çekim yaparken bile o iç ses arkadan geliyor mesela, diyor ki ya yok saçmaladın, <laughs> olmadı işte ne diyorsun sen ya falan diye o iç ses bak hemen arkadan geliyor ve <laughs> çekimi yarıda kestiğim zamanlar bile oluyor yani o iç ses yüzünden. Ama karşımdaki canım arkadaşım Mert de pozitif ses olarak diyor ki yo oldu, ne alakası var ya, gayet güzel oldu, niye öyle diyorsun falan filan. Sen anandan kamera karşısında konuşarak mı doğdun, zamanla alışacaksın bunlara falan filan diyor mesela Mert her zaman. İşte ben de o çok yakın arkadaşlarımın bana yaptığı o moral verme, beni destekleme mekanizmasını kendi içime yerleştirmeye çalışıyorum şu anda. Ve bu alıştırma yaparak oluyor. Nöroplastisite denen bir şey var. Bir şeyleri düşünme şeklini de pratik ettikçe beyninizde yeni nöral yollar oluşuyor ve o nöral yollar oluştuktan sonra siz bunu daha kolay yapabilmeye başlıyorsunuz. Özetle bu sürekli kendimizi acımasızca eleştiren iç seslerin farkına varabilmek çok önemli. Onların farkına varın ve onları hiç sorgulamadan doğruymuş gibi kabul etmeyin. Sorgulayın ve onları aksine ikna etmeye çalışın. En yakın arkadaşınız içinizde yaşıyormuş gibi karşısına bir de pozitif ses koyun. Kendinize bu şefkati lütfen gösterin. İnanın bana çok şeyin değiştiğini göreceksiniz. Ben bunu bizzat yaşamış ve görmüş bir insan olarak anlatıyorum size. Ben o iç sesi ehlileştirebildiysem diyeyim, bunu siz de yapabilirsiniz. Lütfen umutsuzluğa kapılmayın ve asla karamsar olmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.